Ulan atlaya gider kale anasını sattığımın piyonları çalmışım ya. Arkadaşlar selamünaleyküm, hepinize hoş geldiniz kardeşim. Kendi başıma satranç oynuyorum çünkü kimsem yok. Ama şimdi oynarken keşfettim, piyonların hepsini çaldığım için sadece askerlerle oynuyorum. Bak önde iki piyon bırakmışım, diğerlerini corlamışım ya. Allah Allah, bak meslek alışkanlığı ya. Arkadaşlar geçen arkadaşla, bizim hırsız bir arkadaş var. Kendisine telefon ettim. Telefonu burada çaldı. <laughs> Bu da ufak şey şakası ama gerçek. Telefonu da çalmışım adamı ya. Kardeşim hepiniz hoş geldiniz evime, malikaneme. Hepiniz hoş geldiniz. Bu ne lan, böyle tüp mü bağlamışlar lan oraya? Bugün kardeşim parayı kırma vaktimiz geldi. Bugün şu ana kadarki en büyük günlerden bir tanesi olacak. Çünkü arkadaşlar kendimizi geliştireceğiz bir. Tamam mı? Bugün Forest Side Resort Otel soygununu başlatacağım. Fakat şimdi gideceğim, bir elleri ısındırmadan girmem oraya. Biraz sıkıntılı. Bir de bak param olursa arkadaşlar garaj almayı düşünüyorum. Burada araba satacağım kardeşim. Bak burada yani garajı açtıktan sonra iki arabalık da yerim olacak. Bugün bunu da açmayı düşünüyorum. Araba çalmaya da başlayacağım. Şimdi ikinci el piyasası biraz düşük. Çaldığım arabalar biraz elimde patlayabilir. Zarar edebilirim. Gerçi çaldığım için zarar da etmem. Ama piyasa düşük diyorlar. Bilmiyorum bakalım. Bakacağız kardeşim ya. Bu aralar işte Yüce Rabbim inşallah çalışana istediğini versin. Bir şey demiyorum yani. Şimdi bugün ufak tefek işlerimiz var. Bildiğiniz gibi. Onları bitirdikten sonra inşallah büyük iş için artık gidiyoruz. Bakın mesela burası arkadaşlar. Pardon, bir geri geri gel. Geri geri gel. Geri geri gel. Geri geri gel. Adamlara ben yaparım demeyi unuttum ya. Dur. Dur şimdi arkadaşlar mobilden de alabilirdim ya. Ben hep dönüyorum da bu telefonu kullanmayı unutuyorum ya. Şimdi burada arkadaşlar Rob Tips değil de Hell Neighbor. Bakın burada kardeşim Hardy'nin evinde bir sandalye düşmanlığı var. Bunu kıracağım 500 dolara. Ben bu işleri zaten ayarlamıştım öncesinde. Gayet güzel. Bir tane sandalyeye tepikleyeceğim, sandalyeyi kıracağım. 500 dolar para alacağım. Evet. Hadi bakalım işe çıkıyoruz inşallah. Kazamız mübarek olsun kardeşim. Bugün uzun bir gün olacak. O ne lan öyle önümden araba gidiyor. Oğlum adam arka koltuktan arabayı kullanıyor ya. Arabayı şuraya bir park edelim. 105, 107 hepsine uğrayacağım. Hepsine kardeşim, hepsine hepsine. Bugün paraya ihtiyacım var. Bekleme lüksüm yok. Şimdi şöyle, cebimde bir eşya meşya var mı? Yanımda şu an. Tam drone'um geri gelmiş bu arada ya. Şükürler olsun Rabbime ya. Benim drone'u da corladılar ha. Vallahi arkadaşlar şu 105 numara var ya. Burası da şey, dükkan yanlış değilsem. Bak adam burada kardeşim. Burada adam bizi kesiyor. Şeye de benziyor. John Wick'e de benziyor. John Wick'in biraz daha Asyalı haline benziyor. Şu sağda da köpek var. Bak oraya köpek koymuş şerefsiz. Geçen girdim diye. Geri çıkayım bari. Şimdi bugün ne işlerimiz var bir hemen bakalım. 107 numaradan bir sandalye kırma işi geldi. 1. 2 olarak 107 numara nerede? Ha burada. 107 numara sandalyeyi tarif et. Buraya daha önce girmişim zaten Hardy'nin evine arkadaşlar. Yine gireceğim. Sonsuza kadar gireceğim bildiğiniz gibi. Çünkü niyeden girmeyeyim? Paraya ihtiyacım var. Şunlar büyük evler. Deli Joe'nun böyle şey mi, rehinci dükkanı falan var da birazcık sıkıntılı bir durum. Yani oraya pek girilmez gibi geldi bana. Bence biz bir 107 numaraya bir gidelim Hardy'nin evine. Hardy'nin evine gideyim. İnşallah Tom Hardy değildir kardeşim. <laughs> İnşallah Tom Hardy çıkmaz. Neyse ben de Undertaker'ım, bir şey olmaz. Şimdi şuraya bir gideceğim. Bir tane sandalye patlatacağım burada. Buralar biraz zor evler bu arada arkadaşlar.
Bir de şöyle dur şimdi. Şu hemen şunu bir yollayalım. Şu drone'u bir yollayalım. Şu kameradan bir kurtulayım. Ana adam yat. Ana ne oldu lan?
Bu ne yapıyor lan bu?
O ne lan öyle? O ne lan öyle? Bu ne biçim bir iş ya? Abi çekil. Oğlum drone uçuruyorum. Jandarma Genel Komutanlığı'nın üstüne mi drone uçurdum ben? Ulan drone uçurdum diye polis takıldı lan peşime. Kardeşim bunlar hiç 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 sanata saygıları kalmamış. En ufak bir sanatçıya saygıları kalmamış. Sanata da saygıları kalmamış. Bunlar namussuzlar. Bak illa beni buraya getirecekler. Şimdi 103 numaranın evine gireceğim. Durduk yere bak. Hiç hiç yani gerek yokken.
Kaçabileceğini sandın.
Aa, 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 elektrik. Anasını sattımım. 2000 voltaj verdiler. Robert Hatemon klibi gibi titredim kardeşim. Titredim. Arkadaşlar. Oğlum 50 dolar. Ha şu oku. Ben de o yollardan geçtim. Unutmadan Madison'daki paketimi alabilirsin. Oo 423 18. Kargo kodu buldum lan yanlışlıkla. Burada levye var bir tane. Kefaletle çık 1639 dolar. Olur kardeşim, onu geçeceksin sen. Bunlar olabilecek şeyler arkadaşlar. Bunlara moralinizi bozmayın sakın, tamam mı? Allah bu da kırıldı. Şu an moralinizi bozabilirsin. Anasını sattım maymuncuğu. Hadi son. Hadi. Güzel açtım. Buraları da öyle bir yapıyorlar ki arkadaşlar var ya. Yani enayi bunlar ya. Çıkış kapısını öyle bir yere yapıyorlar ki koşarak çıkıyorum içeriden. Allah. Ha, içeride mi bu şu an? İçeride. Şuradan dümdüz akacağız. Saat 1'e kadar gelecekmiş oraya. Buradan şöyle gideceğiz. Çok sıkıntı değil aslında. Giriş çıkış kapısı şurada olduğu için hemen çıkabiliyorum. Aslında gelmişken birkaç şey de dızlanır. Allah. Çık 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 çık. Ha. Ulan var ya gelincik gibiyim ya. Eve kadar koşarak geldim arkadaşlar. Vallahi gelincik gibiyim. Nasıl girdim çıktım ama? Ben bu işi başarmışım ya. Şimdi neyse 107 numaranın şeyini bir ev güvenliği hakkında bilgi ver ya. Arka kapısı da var. Geceleri devreye alınan kepenkler var. Erkek ev sahibi evde 3 ile 12 arası. Gececi çalışıyor bu demek yok lan. Gece çalışsa böyle uymaz. Sabahçı çalışıyor bu ya. Adamın eşi köpekle 8'de çıkıyor, 10'da dönüyor. Yani arkadaşlar 8'de gireceğiz. 8'de gireceğiz. Adam uyuyor yalnız. Onu nasıl yapacağız? Allah. Gel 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 gel. Deli John'un oraya arabayı şey yapacağım. Koyacağım arabayı Deli John'un oraya. Çılgın John'un. Ablam. Ablam sağ sol yapma. Ezilirsin vallahi, çiğnerim ha. 107 numaranın arka kapısı da varmış bu arada ha. Bak burada arkadaşlar bak. Güzel. Şimdi sabah 8'de gireceğim buraya. Birkaç bir şey daha alırım içeriden. İyi olur. Sandalyeyi de parçalar kaçarım. O ne lan öyle? İlk yardım seti mi lan bu? Bunu ne yapacağım ben ya? Boş ver. Ne yapacağım ya ilk yardım seti? Yalnız bir şey diyeyim mi? Mesai saatleri çok yüksek ya. Vallahi çok yüksek arkadaşlar ya. Bu kadar mesai saati olur mu be kardeşim be? Bak şuna şuna ya. 20 saat bekliyorum ya. 12 saat 20 saat bir iş için beklenir mi be? Vallahi arkadaşlar eleman uyuyor. Adam karısıyla birlikte gidecek şimdi. Bak şu kamerayı bir devre dışı bırakacağım ben öncelikle. Tamam. Arka kapıdan girip işimizi halledeceğiz. Saat 8'de yaklaşık 30 saniye sonra kadınla adam arka kapıda, pardon kadınla köpek, adam köpek, adam da köpek, adam da köpek de. Oğlum beni korkuttun yavrum, sen ne yapıyorsun gözünü sevdiğimin, bu ne ya? Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Lan bu gerçek mi? Oğlum bir şey 5. boyu bir şeyler oluyor arkadaşlar. Sandalye niye sallanmıyor? Arkadaşlar dedem geldi. Dedem geldi, dedem. Bu dedem mi bu? Neyse ben işe gidiyorum dede. Oğlum orada inanılmaz bir durum var orada ya. Evet tamam giriyoruz şimdi 8'de 12'ye kadar adam uyuyor. Gireceğiz kardeşim, işimizi halledip çıkacağız. Yalnız kaça kadar gelecek bu? 12'de gelecek mi? Yok, 10'a kadar. Cam kesiciyle girerim ben buraya harbiden. Hatta televizyonda çalar giderim. Çok iyi olur. Şuradan hemen. Oğlum buradan geçebilecek misin sen? Tam buradan geçtiysen şu o zaman monitörü de alayım. Robert şarabını da alayım. Klavyeyi de alayım. Mouse'u da. Bütün sistemi topladım ya. Bütün sistem topladım ya. Böyle bir şey var mı ya? Bu ne lan? Uf.
Bu ne? 15 dolar. Fena değil arkadaşlar. Yani hani çok iyi değil. Ya biraz da kardeşim ya bir şeye üzülüyorum. Ya şimdi radyo madyo topluyoruz da yani bak para yapmıyor ya. Ayıp be kardeşim be. Şunları insan gibi biraz para yapacak bir şey koyun şu. Bir TP geliyor orada. Bir TP'yi ne yapayım ben? Var mı mutfakta şöyle para edecek bir şey? Sandalyeyi tarif et. Arkadaşlar sandalyeyi tarif edeceğim de nasıl kaçacağım ben buradan? Bunu düşündünüz mü hiç? Şunu oğlum kapıda alarm var ama arkadan açılıyor herhalde kapı ya. Kapının yanında alarm var. Şuradan çıkar koşarım. Bir şey olmaz herhalde. Ama adam var ya arkadaşlar pitbull köpeği gibi saldırır bana ha. Game Station oyun konsolunu da aldım. Bununla oynarım ben. Vallahi ben kırıp gidiyorum sandalye o zaman. Nerede lan sandalye? Aa sandalye burada. Aa iyi sandalye burada ya. Çakıyorum bir tane sandalye o zaman. Oğlum levye nerede? Heh. Vuruyorum bir tane bismillah. Aa adam uyanmadı öküz. Buradan nasıl çıkacağız? Abi bak bunu yapma işte bak. Bunu bak kadınla adam geldi. Buradan geç artık. Heh. Anasını satayım kaç. Kapat kapat kapat. Kapıyı da geri kilitle. Güzel tamam. Arkadaşlar işlem tamam. 500 dolarımı aldım. Çat jart yaptım aldım 500 doları. Çok güzel. Gayet iyi oldu ya. Şu Deli Joe'ya satayım buradaki hatta. Deli Joe projektör. Klavye, bilgisayar faresi 10 dolar alıyorsun köpek. Tamam Black Bay'de rağbet görenleri satma sakın. Bunları ben sonra satacağım. Ya şu kargocu var ya beni delirtecek ya arkadaşlar. Ben bu kargoları nasıl alacağım ya? Deli Joe'nun rehinci dükkanı. Şunu açsam. Adamın da silahı var biliyor musunuz? Vursam da şimdi bana saldırır. Deli Joe'nun buradan girsem. Deli Joe arka kapıda zaten, niye gireyim ki buradan ben? O da saçma. Allah. Bak klavye sesi geliyor, nasıl vuruyor bak. Neyse şimdi onunla uğraşamam. ATM ile de uğraşamam. Arabaya koyayım şunları. Gayet güzel. 107'yi de yaptık. Şu şeyi arttırmam lazım benim ya. Aa bilgisayar. Bilgisayar, kapıyı açın. Bilgisayar var. Oğlum bu bilgisayar oraya bırakılır mı? Not. Oğlum o MacBook'a benziyor lan. Hangi ev ya bu? Zengin evine benziyor bu arkadaşlar ha. Ama sıkıntılı olabilir burası ha. Yani kalabalık olabilir. Aa içeride birini gördüm valla. 10'dan 11'e kadar orada 3 kişi varmış lan içeride. Bunlar kim lan? Otomatik maymuncukla açılıyor zaten. Yok ki bende otomatik maymuncuk. Nasıl gireceğim girecek olsam? Buradan atlayamam mı içeriye? Bir atlarım da nasıl çıkacağım arkadaşlar? Garaj kapısı var. Otomatiktir o da. Burası bizi açtı ya. Neyse. Bak burada bir şey var bu arada. İnşaat alanı var arkadaşlar burada. Buradan bunu böyle öylesine elektriği kesiyorum. Enayilik olsun diye. Aha buradan da keseyim birazını. Niye kestiğimi hiç bilmiyorum. Şerefsizlik ya. Başka bir şey değil yani. Aa açık kargo yeri. Aa bu ne? Bir dakika bir dakika, aç burayı, aç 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 aç. Allah kırıldı. Konteyner açık. Milyonluk var mal vardır o konteynerde. Milyonluk mal. Ne zaman buraya gelecekmiş? 13.00'da. E şimdi gelecek, ben içeride kaldım o zaman. Arkadaşlar açık yer buldum. Mikrodalga. Oğlum bunları götüremiyor mu? Buzdolabı falan var, ne güzel. Bir de 50 dolar var ama neyse. Şimdi bak eleman oradan geliyor. Bak şimdi bak bak tekniğe bak tekniğe. Aa kapı açık. Benim anasını sattım, adam geliyor. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam kaçtık. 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 Sağlı sollu kaçtım. Sağlı sollu kaçtım. Güzel. Hay başlayacağım. Telefon çalıyor ya. Ne var ya? Alo. Sen de paranı 107 numaradan eşyayı fark edilmeden çal. Oğlum daha yarım saat önce girdim o eve. Söylesene dayım ya. Arkadaşlar oğlum son iş zaten bu otel soygununa gideceğim ondan sonra. Hemen çalayım ya, sıkıntı olmaz yani.
Sana öküz. Ayı oğlu ayının oğlu. Bak levyeyle vururum ha kafana bak ha. Levyeyle vururum. Kan kesici. Arkadaşlar ben bunu çalıyorum şu an baba. <laughs> Uf, Nexon kamera çaldım. Oğlum ne işi var lan? O da çalmıştır kesin ha. O da çalmıştır kesin, o da çalmış. Şimdi benden bir eşya istendi ama buradan buraya ya imkansız arkadaşlar ya. Bakın şuraya. Köpek var kardeşim. Köpeği bırak, kadın burada oturuyor ya. Kadın sandalyenin içine kaçtı kadın ya. Ya imkansız bir zamanda istiyor bu da bazı şeyleri. Ya bunu nasıl çalacağım ki ben bunu? Ön kapıdan girsem, içeri girsem, hadi diğeri de dışarıda olsa. Hadi diyeceğim. İmkansız şu an bunu çalmamız. Hadi şu kamerayı devre dışı bıraktım, tamam. Üst katta bir de arkadaşlar. Aşağı katta olsa çalacağım. Biri beni gördü. Bu namussuz, şerefsiz. Kırarım arabanı ha. Aha da burada bir şey var. Aha da burada bir şey var. Arkadaşlar burada kazılacak bir yer var. Bunu unutmayın burayı, tamam. Kürek alacağım, geleceğim.
Kaçıysan ha, ben seni şimdi yakalarım.
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum koşuyor bu. La git. Dayıya bak, kovalıyor lan. Dayıda da ne ciğer var maşallah be. Vallahi maşallah ya. Bak cinli parka gidiyoruz dayı, buraya gelme. Vallahi burada gözümü açsa çatlan teki var. Vallahi keser seni. Hala geliyor. Merhaba ablam. Oğlum bu da polis arabası burada. Ben polis arabasına binip kaçayım. Öyle olmaz ki. Ya arkadaşlar bu Usain Bolt'u mu taktılar peşime ya? Abi hala koşuyor. Sen de gözünü seveyim komiserim. Ne kadar maaş alıyorsunuz da bu kadar koşuyorsunuz komiserim, gözünü seveyim ya. Kaçtım işte, bırak beni ya. Şuraya saklanayım bari. Hay anasını satayım. Çıkmaz yola mı girdim ben? Tamam. Saklandım arkadaşlar şu an. Yüksek ihtimalle beni buradan bulamaz. Şu çiti kırıp girsem içeri ne olur? Ben niye öyle bir şey yaptım ki şimdi? 15 dolar. Oğlum bu ev zaten boş. Ev zaten boş. Niye girdim ki ben bu eve? Arkadaşlar kızartma tavası, duvar saati falan çalıyorum ben ya. Vallahi neyse. Otel soygun zamanı geldi bu arada. Bilginiz olsun. Şunu da alacağım. Tamam. Birisi geldi eve bu arada. Kim geldi eve ya? Kafana göre eve girme kardeş. Bak bir içeride bir insan var mı yok mu? Müsait mi? Bir sor bakalım ya. Evet. Hadi ben otel soygununa gidiyorum ya. Şimdi arkadaşlar gidelim şuradan. Polisi de atlattık. Çok fazla yüküm var evet. Hayat kardeşim, hayat. Hayat. Bak burada bak otomatik bak. Aa, aç bakayım şunu. Bu ne lan? Ne çıktı lan? Sabit disk. Markası kulaklık. Sabit disk. İyi yani. Ne olacak ki? Para yapar. Daha biraz şimdi koşamıyoruz. Arabaya gideceğime şuraya doğru gideyim. Daha iyi olur. Bu anasını sattığımın parklarında da bir cin düğünüm şeyleri var gibi arkadaşlar. Buralarda cin düğünü yapılıyormuş gibi hissettim ben ama hayırlısı olsun bakalım. Çünkü diğer parka girdiğimde inanılmaz şeyler oldu. Evet şimdi arkadaşlar mallarımızı şunları bir şuraya bir koyalım. Black Money banlarımı koydum. Başka ne var burada böyle koyacağımız? Mikrodalga koy gitsin. Satarız sonra. Casus kamera falan dursun. Bir şeyler daha var. Ağır bir şey var burada ya. Duvar saati. Tamam. Sanırsam tamamız. Otel soygununa başlıyorum o zaman. Hakkınızı helal edin. Dur şimdi ne istiyordu bu? Kilit açma seviye 3 istiyor. Tamam açalım hemen. Pardon arkadaşlar, otel soygununa değil, şeytanın sığınağına gideceğiz biz. Ona gidebiliyorduk kasa açmayı açıp. Evet kasa açmayı açtım şimdi. Şeytanın sığınağına gideceğim. Stetoskop alıp. Ama tehlikeli olabilir. Yanlış alarm. Şimdi şunları bir satalım önce bir. Black Bay'dekileri çaldıklarımı. Robert şarap. Elektroniklerde Ikea Masa lambası. Olur olur, sattık gitti. Değerli eşya. Oo, diğerlerinde vazolar. Güzel. Başka ne var kardeşim böyle? Size yarayan bir şey var mı içeride? Bakayım bakalım böyle bir. Tamam, güzel. Bir şey yok gibi. Şimdi bir tane bana steteskop lazım. Çünkü büyük işe gideceğim. Steteskop almam lazım bir tane. Kaç para bir steteskop lan? İnşallah pahalı değildir ya. 1000 dolar. Doktor muyum ben ya? Doktor Yavuz muyum ben ya? Evet, ben gidiyorum kardeşim. Allah'a emanet. Hadi bakalım, inşallah hayırlısı olur. Şeytanın sığınağında inşallah çıkabiliriz. Oğlum şeytanın gerçekten sığınağı ya. Oğlum perili eve mi geldik? Anasını satayım böyle bir şey. Şeytanı rahatsız etmeyin diyor. Oğlum ben kimseyi, niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Bir bakıp çıkacağım abi.
Abi hoş geldin.
Şşt. Lan kırarım kolunu ha. Levye ile girsem içeri. Oğlum biz nereye geldik lan? Alt tarafı 2-3 kuruş para kazanmaya geldim. Tükürürüm öyle işe. Başıma bela olmayın ha. Bak şamdan mamdan ganimet top. Ben bak bunları toplayacağım ha. Mum standını aldım. Ne yazıyor burada? Sizin gelişiniz kendisine bildirildi. Lütfen hareketsiz kalın. Ay kim benim gelişimi bildirdi? Hanginiz bildirdi lan benim gelişimi? Ahan da bir şey anırıyor. Hay ben böyle işe yani 2 kuruş para kazanacağım diye başıma gelmeyen kalmadı. Evet. Ne yapacağız arkadaşlar ya? Abi çıkacağım gideceğim. Gözünü seveyim ya. E vurma masaya abi ya. Tepede mi bu şerefsiz? Nerede bu ya? Mum standı. Arkadaşlar bunları da toplamak istemiyorum. Ivır zıvırı yani. Şeytansa şeytanlığını bilsin. Biz de burada bedavaya gelmedik. Şeytanın telsizi var ya. Namus. Geliyor mu bu? Allah telsiz var ama alamıyorum ki telsizi. Aldım telsizi. Vuruyor bak, namussuz vuruyor ya. Şerefsiz ya. 2 kuruş para için geldim ben buraya, adi köpek. Oğlum orada çalgı var. Abi şunu da alayım gideyim, gözünü seveyim be. Radyo 2 kilo. Benim yerimde yok ki çok. 8 kiloluk yerim kaldı. 20 dolar para bırakmış şeytan. Büyük dede saati. Bunu alsam ayıp olur mu arkadaşlar ya? Radyo 2 kilo. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu da alayım. Bunu da alayım ya ben. Harbiden. Laf eder mi acaba? Şu ne? Şunu da alsam. Dedemin saati. Dedemin saatini de aldım. E bunların hepsi benim dedeminse bu şeytanın ne işi var burada? İyi durumda projektör. Allah dede saatini dışarı çıkartıyor. Orada bir yerde şerefsiz yürüyüp duruyor zaten de. Atacağım en kötü kafasına gitsin defolsun ya. Çıkıyorum ben. Dur şimdi arkadaşlar şunu koyayım da. Şunu koyayım da geri geleceğim ya. Şu <laughs> arabaya doldurayım da. Çok rüzgar var çok. Şunu şöyle koydum. Allah'a şükürler olsun. Tepede bir şey gördüm ama o ne? Bir drone kaldıracağım şimdi. Korkudan altına edecek de şimdi şeytandır diye bir şey yapmak istemiyorum. Radyoyu koyalım. Dedemin saatini koyalım. Mum standını koyalım. 10 kiloluk bir şey almıştım ben buradan. Ne aldım 10 kiloluk? Projektör, telsiz. Telsizi kullansak mı ya? Ya gerçi ne kullanacağım ya? Şeytanla konuşmayacağım ya. 7 kilo sentezör. Sentezörü koyamıyorum. Nasıl olur? Bir şeyi alalım. Tamam, telsizi alalım. Sentezörü koyalım. 2,5 kilo. Çok rüzgar çıktı. Of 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 çok.
Selamünaleyküm.
Allah belanı versin senin be. Senin Allah belanı versin be. Bu ne böyle ya? Geliyor bu. Abi. Abi arabayı elleme bak ha. Araba bak şey. Aslında enayi çıktı ha arkadaşlar. Planlama modu yok mu bunun? Enayi çıktı, bu enayi levyeyle vursam arkasından bayılır mı acaba? Şimdi çarpar marpar bir şey olur. Emin de olamıyorum. İçeri bir girsin de ben de bir gireyim bakalım içeri. Nereye doğru gidiyor? Demek ki yukarıki kattaymış o şerefsiz ya. Abi gir içeri de ben de gireceğim hadi. Twisted Fate mi bu? Undertaker mı? Kim bu ya? Bir de şey atıyor şerefsize bak. Volta atıyor lan. Ben daha bu üst kata müst kata çıkmadan gitmem. Kayboldu. Aha burada. Arkadaşlar biz burada bedavaya gelmedik. Yanlış anlamayın da bana para lazım yani. <laughs> Bedavaya gelmedik yani biz buraya. Bak burada mesela sandıklar var mesela. Bu sandığı 666 numaralı sandık anahtarı.
Ben bir bulayım geleyim şunu. Şurada mesela büyük dede saati. Şunda anasını sattım, adam geldi. Geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Sandık anahtarı nerede abi? Nereye koydun onu sen? Yatak odasındadır kesin ha. Kesin burada bir yer. Allah bir şey güldü. Vallahi geliyor. Oğlum ben ayin odasına mı girdim? Ne oldu? Sen ne yapıyorsun burada ya? Mum standı gümüş. Alayım bari, ne yapayım arkadaşlar. Eski mücevher kutusu. Alalım alalım da ayıp oluyor yani. Hani ışığı mışığı yakmışsın. Herkes kendi payıyla oynuyor burada. Senin bir sıkıntın varsa söyle çözelim. Nerede bu anahtar ya? Yatağının yanına da koymamış. Uf. Kasa. Geldi şerefsiz. Yukarı çıktı. Kesin buraya geliyor. Beni vuracak. Beni bitirecek. Gitti mi lan? Gitti lan salak. Kurtuldum lan. Çok iyi. Hadi. 37. 37 26. Hadi. 37 26 28. 37. Ay ben senin yapacağın stetoskop. Şeytansın, evine kasa alıyorsun ya. Ne enayi adamsın sen ya. 26 28. Biraz daha hızlı yaparsak şeytan gelecek de. Ben senin yapacağın işe tüküreyim namussuz. Geldi mi? Vallahi yukarı çıkıyor. Vallahi yukarı çıktı. Bittik. Gitti mi bir yere, geldi mi, ne yaptı bu ya? Tamam, şifreyi biliyoruz. Kolay olacak şu an. Arkadaşlar 37 26 28 yapacağız. 37 26. Kasayı açtım. Altın madalya. Ay başlayacağım. Altın madalya çıktı ya. Kasadan altın madalya çıktı ya. Ne yapacağım altın madalyayı? Kendime mi takacağım? Ne yapacağım ya? Eski mücevher kutusu. Oğlum almadım ben bunu. Ne yapıyor lan? Abi sen şeyi nereye koydun ya? Anahtarı. Yan kesicilik mi yapacağız? Ne yapacağız lan? Arkadaşlar şeytana da yan kesicilik yapılmaz ki şimdi. Ondan sonra bana laf edecek. Kavga çıkacak. Boşu boşuna buraya jandarma gelecek. Stimford gümüş saat buldum. Güzel. Başka ne var? Lanetli maske. Almasa mıydım lan? Lanetlendik mi lan yoksa? Zamana bak. Eski masa saati. Al bunu da ya. Bu an var ya arkadaşlar, ıvır zıvır her şeyi topladık da. Geliyor. Allah belasını geliyor. Dedemin saati. Oğlum buraya da girip duruyoruz da. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Bana kürek lazım kardeşim. Vallahi bana kürek lazım. Bu şerefsiz dışarı çıktı mı ya? İçeride mi yoksa? Herhalde dışarıda. Ben bir odaya gireyim. Geldi lan. Şurada bir kapı var. Geliyor çabuk. Oğlum bu dış kapı mı? Ay ben böyle dış kapının be. Şurada bir yer var bak arkadaşlar. Bak bir de aşağıda var kardeşim. Asıl bana kalırsa olaylar orada dönüyor. Şu aşağı inmem lazım benim. Ama inşallah burada değildir bu ha. Bak burada bir yerlerde olaylar dönüyor. Namussuza bak lan. Eski kafatası mafatası toplamış her yerde. Kürek var mı? Ahşap tabut. Allah. Tabut mu canlandı? Biri mi koştu içeriye? Allah ben bu tabutu da götürüyorum ya. <laughs> Allah. Komutanım bunlar bizim. Bunlar bizim. Allah orada orada orada. Orada. Geliyor. Vallahi arkadaşlar tabutu da aldım. Belki lazım olur kardeşim. Allah girdirtmesin inşallah. Bu ne? Lanetli maske. Bunu almayacağım da. Şunu bir açayım. Ya kürek olsa şuraya bak ya. Cin yeri diyoruz. Kamera falan çıkıyor ya. Şeytanın mekanı diyoruz. Çıkan şeye bak. Nerede benim tabut? Heh, şunu ben bir koyayım arabaya da. Arkadaşlar ne olur ne olmaz ya. Lazım olur belki. Belki bu adam bizi görür son anda. Der ki Faruk baba beni bir indir. Dedi indiririz. Ne yapacak bir şey. Allah orada bak. Defol git lan köpek. Gördü mü lan beni? Gördü mü lan beni? Görmedi görmedi görmedi. Koy bunu da. Koy koy bunu sığdır, bunu sığdır. Bunu sığdıracaksın abi. Öyle bir şey yok. Bunu sığdıracaksın. Dur şimdi dedemin saati bir çekil bakalım. Tabutu koy şuraya. Bak şimdi. Dur sen sığdıramadın. Şunu da şöyle. Aa, kafama geldi. Heh Şöyle güzel. Ya arkadaşlar şöyle bir durum var. Her şey iyi güzel de kardeşim. Yer kalmadı ya. Nasıl yapsak ya bu işi? Acaba diyorum hani ne bileyim bir yanlışımız mı var bizim? Hani gideceğiz gelecek miyiz acaba? Bir kere mi gelebiliyoruz? Geliyor da çünkü bu. Beni gördü yüksek ihtimalle. Vallahi bak ha, sıkıntı çıkar ha. Ben gidiyorum. Vallahi geliyor. Yemin ediyorum geliyor. Yemin ediyorum geliyor. Son anda kaçtım gibi ya sanki. He? Bakayım bakalım ağzımla bir tarafım yer değiştirmiş mi? Arkadaşlar iyi güzel çaldık da. Yani daha iyisi olabilirdi ya. Orada kesin bayağı bir şey vardı. Altın madalya olsun. Oo bayağı bak. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi şeyler götürdüm ha. O da var şimdi. Bana kalırsa mükemmel bir işçilik ya. Şimdi şöyle 5000 dolar. Ha bak tekrar gidebiliyorum arkadaşlar. Tamam güzel. Tekrar gidebiliyorum ben oraya. Bak çaldım geldim. Ben orayı boşaltana kadar durmam. Durmam merak etmeyin. Tamam mı? Black Bay'de bir bakayım bakalım. Şöyle satılan bir şeyler var mı? Oo, parayı kırdık. Ucuz radyo. Mutfak eşyası var mı satılan? Arkadaşlar 5000 dolar para kazandım. Bir sonraki günde otel soygunundayız. Şimdi onu da açalım hemen. Kilit açma seviye 3. Açtım kardeşim. Bir sonraki günde şeydeyiz. Otel soygunundayız. Çok güzeldi. Şeytan evindeydik kardeşim. Tabut mabut çaldık. Bu tabutu bütün düşmanlarıma adıyorum. Şimdiden görüşmek üzere diyorum. Ben bu tabutu şimdi internete sipariş şey yapacağım. İlan vereceğim. İki türlü ilan vereceğim. Ya kardeşim parayla almak isteyen ya da bedava girmek isteyenler için. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Haydi bakalım görüşürüz. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Sinan Soylu, Birkan Gezer, Ahmet Erzurum, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Ahmet Acar, Bora Arslan ve Berke Kargı'ya sonsuz teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.